Allah Allah. Elif.
Beni arıyormuşsun.
Seni mi arıyormuş? Şu anneannem havuzun orada unuttum dedi. Gözlüğünü ona bakıyordum. Burada bırakmış.
Havuzun orada seni bekliyor dedi.
Öyle mi dedi? Anneanne ya bunu sabahtan planlamış olamazsın. Aramızdaki soğukluğu fark etti. Sonra bunu planladı, gözlüğü burada bırakıp beni buraya yolladı. Bana seninle ilgili nutuk çekti biliyor musun?
Ne dedi benim hakkımda?
Beni çok sevdiğini, yani birbirimizi çok sevdiğimizi, aramızdaki problem neyse çözmemiz gerektiğini, ölümün bile bizi ayıramadığını söyledi. Doğruları söyledi yani. Elif özür dilerim. Çok ağır konuştum ve sen hak etmezsin.
Bir an bile öyle düşünmüş olmam beni çok üzdü Fırat. Yani ben seni çok kez uyardım. Uyarmaya çalıştım en azından. Dila da Yasemin de şüphelerini dile getirdi.
Ben seni defalarca dinlememeyi tercih ettim. Bak gerçekten yürekten özür diliyorum senden.
Bize inanmamış olmanda da haklısın. Sonuçta annen ve ihtimal bile vermek istemiyorsun.
Çok kızgınım sana. Ama böyle konuşmamam gerekiyordu.
Ben de senden sır saklamamalıydım. Özür dilerim. Ben sadece seni sevdiğim için, seni korumak için yaptım bunu.
Biliyorum sevgilim.
Bak barıştılar, gördün mü? Sen sofraya gelirken onların ellerini birleştirmeseydin ben emin olmayacaktım. Hmm. Sen çok akıllı bir kızsın. Aferin sana. Gel bakalım. Akıllı dedim de bak aklıma ne geldi. Ben senin aslında konuşabildiğini ama konuşmamayı seçtiğini biliyorum.
Ne zaman konuşacağını da sen seçeceksin değil mi? Ha? Ben de senin gibiyim Güneş. Ben de konuşacak çok şey varken konuşmamayı seçenlerdenim. Hem zaten boş konuşacaksak konuşmanın ne anlamı var değil mi? Hı? Dediğim gibi sen çok akıllı bir kızsın. Ne zaman konuşmak istersen konuşursun. Ben sadece emin olmak istedim.
Günaydın.
Günaydın bir tanem. O kadar huzurlu uyudum ki.
Ben de.
Ne diyorum biliyor musun?
Hı.
Bütün gün yataktan çıkmasak, ben işe gitmesem, bütün günü yatakta geçirsek.
Anneannen varken mi?
Ne yapayım? Yanımda sen varken gözüm kimseyi görmüyor. Dünyada sadece ikimiz varmış gibi hissediyorum.
Hı.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Gel buraya. Gel buraya, pijamasına da bak şunun. E bir de güneş varken tabii gözüm kimseyi görmüyor. Ayaklara bak şuna, ayaklara bak. Küçük ayak. Küçük ayak.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.